Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa Bitcoin'e ve BİM hissesine bakacağız. Bitcoin'e eklememin sebebi ABD'de hükümetin kapanması durumu gerçekleşti. Bu da hem bazı açıklanması gereken verileri hem de kripto paralar özelinde ETF onaylarını geciktirebilir. Bu kapanma olayı 2 hafta, 3 hafta sürebilir, 1 ay sürebilir, bilemiyorum. Yani çok uzun bir süre olmaz da. Ama özellikle Ekim ayında ETF bekleyen, onay bekleyen kripto varlıkların düşüşleri, volatil hareketleri söz konusu olabilir. Ben geç saatlerde sabaha karşı özellikle Trump'ın açıklamalarını okuduktan sonra %100 nakite geçtim. Ben nakite geçtiğimde 114 bin civarlarındaydı. Yani 114 binlerin içindeydi Bitcoin. Fakat 116 binlere geldiğini görüyorum ama ben bunu tahmin ettim. Çünkü short'tan kazanmak isteyenler yukarı sürerler. Daha sonra da short'tan kazanırlar. Yani iki türlü kazanırlar. Yukarı gidiyor diye siz peşinden gidersiniz. Belli bir noktada mesela buralarda 119-120 gibi buralarda malı boşaltırlar. Küçük yatırımcı düzeltme evresinde, burası kripto varlık, biz bir düzeltmenin içindeyiz gibi bekleyişlere girebilir. Ama daha sonra o zararlar %10, %20, %30 derken çıkamazsın. Özellikle altlarda, altcoin'lerde. Burada çok net bir yükselen kama var. Ben Mart ortasında, 2026'nın Mart ortasında nakite geçmeyi düşünüyordum. Fakat dün gece geç saatlerde ben tamamen full nakite geçtim sevgili dostum. Genel itibarıyla ben kârdayım zaten. Hem de çok iyi kârdayım. O sebeple kârımdan bir miktar erimeyle ben tamamen nakite geçmeyi tercih ettim. Şimdi burada görüntü olumsuz mu? Olumsuz değil. Baktığın zaman RSI'ye baktığında günlük grafikte bakıyoruz. Kaufman hareketli ortalamanın kırılımı mesela buraya baktığımızda hacim çok tatminkar olmayabilir. Ama bir yükselişin içinde izlenimi veriyor. Ama zaten bu izlenimi versin isteniyor. Değil mi? Yükselecek ki siz peşinden gideceksiniz. Tahmin ediyorum şuraları hizaladığında 119-120 bin gibi buralara doğru gelebilir. Ha belki bakarsın şurayı hizalar. Yani 117 biraz daha üzeri gibi, yani aşağı yukarı buralardan bir tık daha gelip satış yiyebilir. Yanılabilirim bu arada. Ben yanılıyor da olabilirim. Ama ne yaptıysam şimdiye kadar hem hisse senetlerinde aldığım zaman aldım diyorum, sattığım zaman sattım diyorum. Kripto varlıklarda da Mart ayında ben çıkmayı düşünüyordum.
Ama dün gece geç saatlerde full full nakite geçtim. Hatta alım emri verdiğim kripto varlıklar var. Yani çıktım ama al emirlerimi aşağı seviyelere de girdim. Ben sadece bunu size göstermek istedim. Anlatana denk gelmediğim için göstermek istedim. Ben denk gelmedim. Belki siz denk gelmişsinizdir. 21 Temmuz'da BİM hissesini anlatmıştım. O zaman hem boğa bayrağının hem de elmasın Diamond formasyonunun içindeydi fiyat. Ama şimdi baktığımızda elmas formasyonunun, şu düzeltmenin sonucundaki elmas formasyonunun üst bandını kırıyor. Hatta onay devam hareketi yapıyor. Bu onay devam hareketinde boğa bayrağının da çatısını kırıyor ve gövdeli yeşil bir mum kırılımdan sonra bir onay devam da burada göreceğiz. Şimdi haftalık grafikte baktığımız için ben alt banda, yani en son dibe değdirdim, şu boğa bayrağının sapını aldım. Bu şekilde bıraktım. Ama normalde sizin de alışık olduğunuz gibi kırılımın geldiği yere koyarlar. Fakat bu düşük zaman dilimlerinde daha tutarlı olabilir. Saatlik olabilir, işte 30 dakikalık olabilir, 4 saatlik gibi olabilir. Hadi günlük olsun hadi. Ama ben genelde haftalık grafiklerde bu tür formasyonlarda, hani derler ya başımız açıkta kalmasın, alt banda alırım. Kırılımın geldiği yere değil de en son dibin temas ettiği alt bandın o noktasına bırakırım. Hedefi söylerim. Kendim de yatırımlarımı bu şekilde yaparım. Diamond'a baktığımızda çatı ve dibi hem aşağıdan hem yukarıdan şöyle bir çizgileri çektiğimizde, bu yüksekliği aldığımızda, pratik olsun diye ben bu şekilde çizdim. Yine aynı bölgeye getiriyor. Boğa bayrağıyla aynı bölge. Yani 700 psikolojik eşine doğru getiriyor. Mesela üzerine tıkladığımda 753 yapıyor. 700-770 aralığı olarak ben burayı belirttim. Ama siz 700 olarak da kabaca kendinize bir hedef seçebilirsiniz. Şayet bu mavi bölgenin içine kendisini atarsa, ki öyle görünüyor, güçlü bir ihtimal. Burada MACD'de pozitif bir durum söz konusu. Haftalık grafikte bakıyoruz. Mesela Chimoku bulutu haftalıkta Chimoku bulutunun üzerine kendisini attıysa, ki burada taze atmış, yani çıtır çıtır gidecek demektir. Haftalıkta Chimoku bulutunun üzerinde olmasından bahsediyorum. Bunu kapatalım, kalabalık yapmasın. Mavi bölgeye attığı senaryoda ben yüksek ihtimal görüyorum. Burayı terk etmezse, tamam mı? Yani bu havuzdan düşmezse, 700 psikolojik eşiğini kaybetmezse yukarıda 880 bin aralığı görülecektir.
Durum budur sevgili dostum. 21 Temmuz'da ne anlatmışım, ne olmuş, gayet olumlu. Ha şu garanticiler var mesela. Ya ben Diamond'ın veya boğa bayrağının içindeyken topa girmeyeyim, kırılım bir gelsin. Al işte bak kırılım gelmiş. Bu al sinyalidir artık. Bitcoin'de de ben gerekli uyarıyı yaptığımı düşünüyorum. Ben full nakitteyim. Piyasa gider, gitmez bilmiyorum. Giderse de bakarız, duruma göre alırız. Ama düşmesinden ve o anda içeride kalmaktansa bu şekilde full nakitle dışarıda bekleyip olan biteni bir gözlemlemek daha doğru gibi geliyor bana. Şimdi size al sinyallerinden, coşkulardan bahsedecekler. Zaten ayılar onu istiyor. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.